iki bin yirmi beş yılı hepimiz açısından çok yoğun bir yıl olarak geçti. Birçok ilklere imza attık. Tabii bu başarı sizlerin hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum.
Daha çok üretiyoruz ama daha dikkatli üretiyoruz, hatasız üretiyoruz. Gerçekten mükemmel bir başarı. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok iyi bir ekibiz. Her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Daha nice güzel yıllara diyorum. Sağ olun, var olun.
iki bin yirmi beş yılında çok güzel başarılarımız oldu. yirmi altı yılında da gururla çalışmaya devam edeceğiz.
iki bin yirmi altı yılında da havacılığın gücüne güç katacağız.